Evet, şu anda Hatunoğlu çiftliğinde bakın etler nasıl parçalanıyor. Şimdi burada ortakların malları böyle kesiliyor değil mi abi?
Evet abi.
Oraya atıyorsunuz parça parça.
Orada parça parça.
Parça parça çıkıyor.
Kuş başı, evet.
Eşit yani.
Peki.
At bakalım abi. Heh. 7 ortağı da nereden gelecek belli. Buradan da evet parçalar böyle. Süper. Buradan da böyle çıktı. Çok güzel. Bu abi de gemikleri kesiyor.
Buyur abi. Merhaba.
Merhaba abi. Kes abi, kes kes.
Şöyle koy bunu.
Gemiklerde de faydalı var değil mi? Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ortak değil mi?
Yedi var abi.
Ha bir de bu var, 7 ortak. 7 ortağın malı. Mehmet abinki hangisi olacak? <laughs> Abi nasıl bir şey? 7 ortak olmak, beklemek. Güzel değil mi? Ne güzel. Vallahi buraya bak, burası çiftlik gibi değil mi? Böyle şey havasında.
Yemeğimizi yedik.
Yedik, kahvaltını yaptın.
Suyumuzu içtik, kahvaltımızı yaptık.
Çayını içtin. Artık ne istiyorsun? Hemşerin maşallahı var.
Bundan iyisi can sağlığı.
Tabi bayrağı asmış, kırmızı bayrağın altında.
Anlamadım.
Kurban kesmek güzel bir şey.
Burada dağıtıyor Erol nerede?
Abiler hayırlı kurbanlar. Kurban bayramımızı kutlarız. Oy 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 oy.
Ben oturmak istemiyorum ki. Oturmak istemiyorum.
Hayırlı kurbanlar abi.
Ne bası?
Ödeme merkezi.
Ha, para burada alınıyor. Bakalım parayı da.
Düz koyacaksın.
Bereketli olsun abi.
Aynı yere koyacaksın. Paranın üstüne. Abi sen gelsene şuraya abi.
Makineniz hayırlı olsun.
Abi hoş geldin.
<laughs>
Abi gelsene şuraya. 20 var. Nereye gitti bizim banka?
Şimdi şu 20 abi.
Hele bir durun az dur az dur bankacı.
Abi şu 20.
Abi bir bak oraya.